Evet, bostandan geldim, patlıcanlarla geldim. Bu senenin benim için ilk patlıcanları, hayatımın ilk patlıcanları. Normal patlıcanlara benzemiyorlar, farkındayım. Özellikle öyle ektim. Şimdi bu patlıcanlarla ben turşu diyorum ama tabii ki bu bir turşu değil aslında. Hani bildiğimiz anlamda bir patlıcan turşusu yapmıyorum. Aslında bir anlamda patlıcanı kış için konserveleme ön hazırlığı gibi bir şey. Tabii yani illa konserve yapmanız gerekmez ama yaptıktan sonra da bir ay beklemek gerektiği için hemen yenmiyor. Dolayısıyla o bir ay içinde lezzeti de oturuyor falan filan. Ve ama bir ay değil, istiyorsanız 6 ayda durur ve kışa da yenmeye devam edebilir. Şimdi burada iki cins böyle patlıcanım var. Dolayısıyla iki şey yapacağım. Bunlar dışında bana yeşil çay lazım. Yeşil çayla bir çay demleyeceğim şimdi. Bir parça zeytinyağı koyacağım. Yani turşu olmasından aslında farklı olduğu durum. Daha evvel bir enginar videosu çekmiştik. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Enginarları böyle konserveleyip beyaz şarap, zeytinyağı falan filan. Yani belki de patlıcan konservesi falan demek lazım. Bilmiyorum. İsmine her ne diyecek de olursanız olun. Bildiğin usul, hani Türk çayı demlediğimiz usulde çay demliyoruz. Şimdi şuradan 4 kavanoz yapacağım. İki cins, cinsleri karıştırmayı düşünmüyorum. Çünkü lezzet farklarının ne olduğunu anlamak istiyorum. İki cins, iki cins yapacağım. Dolayısıyla o 4 kavanoza yetecek miktarda bana yeşil çay lazım. Ve yeşil çayın da lezzetini bırakmasını istiyorum. Normalde Çin çayını içecek olsan 2 dakika demlenmek yetiyor. Ve ondan sonra çaya su ekleyerek yapmıyorsun. Ama bu durumda biraz daha uzun demleyeceğim. Çünkü ne de olsa duracak ve lezzetini buna verecek. Baharatları bir kavurmak gerekiyor. Tavamı açtım. Çok değil, böyle 7'ye indirdim. İçine koyacağım şimdi. Yıldız anasonum var. Bolca kişnişim olacak. Ve pembe karabiber. Tane karabiberi bunun içine katmıyorum. Hatta şimdi düşünmemiştim ama buna bir yeni bahar, demin saydıklarımdan farklı olmakla beraber yarayacağını düşünüyorum. Yeni bahar ve karanfil de atacağım. Yeni baharı çok değil. 4 kavanoz olduğuna göre 1, 2, 3, 4. Gerçi bunlar tane kalmayacak, öğütülecek. Karanfil çok baskın bir şeydir. Dolayısıyla yeşil çayın önüne geçmesini istemediğim için sadece bir tek tane koyuyorum. Fırınımı da açıyorum dedim çünkü bunları bir benmari gibi koyacağım ve fırında pişiriyor olacağım. Onun için fırını bir yandan ısısını ayarlamaya başlamak lazım.
Yoğun ısıyı seçiyorum. Tabii ki çok yüksek derecede olmaz. Böyle 155-160 gibi. Çünkü patlıcan pişecek, öyle söyleyeyim. 160 iyidir. Hızlı ısıtmayı da açık yapıyorum ki hızla ilerlesin. Ve şimdi şuradan bir parça zencefil soyalım. Her bir kavanoza bir parça koyacağım. Rendelemeyeceğim, sadece doğrayacağım. Dolayısıyla hepsini soymuyorum. Hepsini soyduğunda ziyan olup gitsin istemiyorum. 2, 3, 4. Bunların içine birer diş de sarımsak atıyorum. Her birine tuz atacağım. Yani bir turşu kadar tuzlu değil. Demin söyledim, ismine turşu diyorum ama turşu değil. Sirke olduğu için turşu diyorum ama aslında bir patlıcan konservesi bu. Karabiber ekledim. Baharatın üstüne sıcak, o da sıcak döküyorum. Bunun içine sıcak koymamın bir mahsuru yok çünkü fırına atıp pişireceğim. Şimdi sıra geldi esas çocuklara, yani badılcanlara. Doğrayıp yapsaydım kürdana gerek kalmazdı ama bunları da böyle kürdanla çeşitli noktalarından deliyorum. Ay şunun güzelliğine bak. Malzemenin tamamının bunun içine girmesini istiyorum. Evet. Bu baharatın bunun içine gitmesini istiyorum. Önce onun için şuradan yarı beline kadar bir dolduralım bunları. Buna daha zeytinyağı koyacağım ama ciddi bir sirke koyuyorum şu anda. Pirinç sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi veya başka bir sirke elbette kullanabilirsiniz. Bu bence üzüm sirkesini hep çok kuvvetli bulduğumu söylüyorum. Bunun için de kuvvetli olur, baskın oluyor. O zaman çok daha az kullanmak gerekiyor. Yani neredeyse çay kadar diyeyim ben size. Çaydan biraz daha az sirke koydum. Bir şişe sirkeyi de bu 4 kavanoza yemiş bulunuyorum görüldüğü üzere. Şimdi bunların üzerine şeker. Niye? Çünkü sirke koyduk. Sirkeye bir dengeleyici lazım. Şimdi mesela böyle bir şeye şöyle bir dolu kaşık bence yetecektir. Tepeleme birer kaşık koydum. İşte buradan da üstünü örtünceye kadar zeytinyağı, yani bileyen zeytinyağı. Patlıcan zeytinyağını çok sever. Zeytinyağı olmadan patlıcandan veya yağ olmadan patlıcandan bir cacık olmaz. İşte bir de turşu oluyor o kadar. Şimdi bunların üstlerinin de kaynayacağını, pişeceğini, dolayısıyla böyle bırakılması gerektiğini unutmayalım. Bunları tıkalamam gerekecek içlerine daha. Bir de şu var, piştikçe küçülüp zaten o yağın içinde veya sıvının içinde elbette ki kalacak. Şöyle bir şey aldım. Bunları bunların içlerine yerleştireceğim. 1, 2, 3, Sonra köküne kadar sıkmıyorum. Sadece böyle kalıyor. Bunlar böyle. Şimdi bunlara sıcak su ekleyeceğim. Zaten çayın altında var. Şimdi bunları 160 dereceye ayarladığım fırına atacağım. Bayağı pişer yani. Bir kere önce kaynadığını görmem lazım. Kaynadığını gördükten sonra bir saat ister. Öyle söyleyeyim. Durum vaziyeti budur. Peki hadi bakalım. Pas. Evet. Gözüm üstünde kaynadığını göreceğim. Sonra bir saat. Patlıcan turşusu diye girdiğimiz ama aslında bir patlıcan konservesi olan patlıcanlar çıktı. İçinin kaynadığını gördükten sonra tam bir saat kaldılar. Şimdi bunların üstlerini sıkmam gerekiyor. Açmıyorum. Patlıcanlar kavanozda böyle piştiler. Bir ay en azından bunları açmayacağım. Bir ay sonra istediğim zaman kullanabilirim. Buzdolabında tutmayacağım. Böyle söylemiştim, 8 ila 14 derece arası, 12 ila 14 derece arası bir kilerde ben tutuyor olacağım. Eğer eviniz sıcaksa tabii ki mecburen buzdolabında tutacaksınız. Ona yapacak bir şey yok. Eğer dışarıda tutuyorsanız, bu söylediğim gibi bir kiler sıcaklığında tutuyorsanız ve sonra açtığınızda muhakkak buzdolabında tutmanız lazım. Ama buzdolabında tutuyorsanız zaten açtığınızda buzdolabında devam edecek demektir. Buzdolabındaki o bir aylık süreyi o zaman siz 2 aya çıkarın. Çünkü soğukluk farkı var. Ona dikkat ediyor olmak lazım. Sonra isterseniz soğuk böyle kendi başına bir tabağa koyup üzerine işte atıyorum bir takım aynı içine koyduğumuz baharatlardan tekrar atabilirsiniz. Taze zeytinyağı koyabilirsiniz. Ya da suyuyla beraber koyup ısıtıp bir yahni gibi tekrar verebilirsiniz. Nasıl itiyorsanız kışın patlıcan hani öyle markette satılandan değil de yazın aldığınız mevsiminin patlıcanlarını almak için birebir kullanmak için, yemek için birebir bir durum. Ne de olsa en güzeli evde. Unutmayın, iyi yemek evde yenir.